E aí Günaydın başkomiserim. Günaydın Selim. Of dışarıda yağmur. Nedir böyle ya? Bir haftadır dinmek bilmiyor. Hep beraber el birliğiyle bitirdik doğayı. Dünyanın gözyaşları bunlar. Ağla ağla bitmek bilmiyor. Yani öyle de olan garibana oluyor gene. Baksanıza çoğunda araba yoktur. Uçak desen hayatlarında bilmemişlerdir belki de. Yani dünyayı biz bitirdik de çilesini garibanlar çekiyor. Aynen öyle. Hiç de adil değil. Değil vallahi değil başkomiserim. I'm <laughs> Al işte. Gene kağıthane deresi taşmış. Olan gariban olmuş. Ya bu nedir böyle her sene her sene aynı şey ya? Ne yapsınlar Selim? Gidecek başka yerleri var mı? İnşallah kimseye bir şey olmamıştır. Merkez 45-25. 45-25 dinlemede. Kağıthane Çağlar Sokak 16 numaralı evin girişinde çuval içinde bir ceset bulunmuş. Anlaşıldı merkez. Hemen olay yerine intikal ediyoruz. Kolay gelsin arkadaşlar. Sağ olun başkomiserim. <laughs> oh. Durum kötü görünüyor. Burada açmayalım diyoruz başkomiserim. Var olan deliller de bozulmadan çoğalıp götüreceğiz. Cesedi sürüklenmiş ha. Öyle görünüyor başkomiserim. İşte bu daha da kötü. Dün gece aşırı yağıştan tepedeki bentler yıkılmış başkomiserim. Ormanlık bölgede toprak kayması olmuş. Yukarı kısımda belediye ekipleri çalışmaya devam ediyorlar. Sağ ol. Sağ olun. O zaman cesedi çuvalın içine koyup yukarıdaki ormanlık bölgeye gömmüş olabilir. Dereye de atmış olabilirler. Maalesef bu sorunun cevaplarını burada bulmamız mümkün değil başkomiserim. Her yer çamur içerisinde. Ama O ben yukarıdan toprak kaymasının olduğu yerden toprak örneği alayım. Ne dersiniz? İyi olur Selim. Selin geçtiği bütün yerlerden toprak örnekleri almak lazım. Olay yer incelemeden Murat'ı da al. Gidin. Başla. murad Sel suları ile gelen davetsiz misafir genç bir kadına aitti. Şürümeye yüz tutmuş cesedinin konduğu çuvalın dışı atıldığı ya da gömüldüğü yere, içi ise öldürüldüğü yere ait ipuçlarını barındırmaktaydı. Tanınmaz haldeki yüzünün fotoğrafı özel yazılımlar kullanan bilişim uzmanlarınca düzeltilecek. Toprak kalıntıları, yaprak kırıntıları, canlı ya da ölü böcekler seslerini duyuracaktı. Ama katilin bulunabilmesi bu çamur deryasının bir yerindeki küçücük bir delile bağlı olabilirdi. Bütün dikkatlerini toplayarak bir plan yaptılar ve yağmur yeniden başlamadan harekete geçtiler. Kolay gelsin. Sağ olun. Burasının sorumlusu kim? Şey. Ne oldu? Bir şey mi var? Komiser Selim. Şimdi bu sel suları aşağı doğru bir ceset taşımış. Buradan gelmiş olduğundan şüpheleniyoruz. Boğulmuş mu? Yok. Öyle boğulma falan değil. Bayağı öldürülmüş. Çuvala konulmuş. Buraya mı gömmüşler yani? İşte biz de onu öğrenmeye geldik. Komiserim burası savaş alanı gibi. Bir şey bulmanız çok zor. Dün gece çok yağdı mübarek. hep. bile yıkmış. Ta şuradan şuraya kadar inmiş toprak. Tamam. O zaman size kolay gelsin. Bir şey bulursanız yine de haberimiz olsun, tamam? Tabii komiserim, merak etmeyin. Buradan bir şey çıkacağı benzemiyor. Hadi sen toprak örneği al da gidelim. Kolay gelsin. Sağ olun.